İyi günler. Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün İmambayıldı yapıyorum. 5 tane patlıcan kullanacağım. Bir çay bardağı zeytinyağım, 3 domatesim, 4 tane soğanım, 3 tane biberim, bir tanesini kapya, 2 tanesini yeşil, bir baş soğanım, 1 çay kaşığı karabiberim, tuz kullanacağım, 1 yemek kaşığı da çay şekeri. Patlıcanlarımı alacalı soyuyorum. Aynı karnıyarık gibi yapacağım. Patlıcanlarımızı yarım saat kadar tuzlayalım. Daha sonra da isterseniz hafiften sudan geçirin. Ben hafiften sudan geçireceğim. Ondan sonra da silip fırına vereceğim. Hafiften yarım saat kadar dursun. Acı suyu çıksın. Halka halka soğanlarımızı doğrayalım. Patlıcanlarımızı suyunu bırakırken iç harcını yapalım. Patlıcanlarımı hafiften suya tuttum, aldım. Patlıcanlarımın ortasını hafiften yarıyorum. De böyle dizeceğim. Yarılan yerleri yukarıya gelecek şekilde. Zeytinyağımla yağlıyorum. İsterseniz yağda kızartabilirsiniz ama ben böyle fırınlayacağım. Bu daha hafif oluyor. İstediğiniz, sevdiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fırına veriyorum patlıcanımı. 200 derecede hafif pişireceğim, bir az bir kısa süre. Patlıcanlarımın püf noktası da bu bıçağla yardığım yerler yukarı gelecek derecede olacak. Şöyle yukarı gelsin. Pişmesi daha kolay olur.
Şeffaflaşana kadar soğanımı kavurdum ve biberlerimi koydum. Birazdan da domatesim ve sonra maydanozumu, çay şekerimi koyacağım. Tuzunu, şekerini ve de karabiberini koydum. Biraz suyla pişireceğiz. İçimiz de pişti. Suyunu süzüp patlıcanlara dolduracağım şimdi. Delikli bir kevkirle falan da suyunu süzebilirsiniz. İçini dolduracağım, suyunu da kenarlarına bırakacağım. Süzdüğümüz suyumuzu da yemeğimizin böyle üzerine, kenarlarına koyalım. Ve fırına veriyorum. 200 derecelik fırınımda, benim fırın biraz ağır pişiriyor. Ona göre ayarlan fırınınızı. Yarım saate kadar pişer sanırım. Yemeğimiz de pişti. Güzel oldu. Hala daha suyu var fırına sürdüğümüz için. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Anne Eli kanalını da büyütmeyi unutmayalım.